Öncelikle bunu belirteyim çünkü Ramazan ayındayız ve biraz daha artık böyle bir dinginleşip biraz daha şöyle gözlemleyip sakince yorumlar yapmak istediğim bir dönem ama maalesef bugün içinde bulunduğumuz Galatasaray gündemi yine bu canlı yayını bize yapmaya mecbur bıraktı. Öncelikle sonradan izleyeceksiniz mutlaka. Hepinizin Ramazan ayı mübarek olsun. Allah yap, yaptığınız, yapacağınız ibadetleri kabul etsin, öyle söyleyeyim. Dünyanın her yerinden bizi izleyen herkesin de Ramazan'ı mübarek olsun, kutluyorum. Şimdi gelelim Galatasaray gündemi, asıl konumuza. Tabii biliyorum Şampiyonlar Ligi maçı da var. Devre arasına denk getirmeye çalıştım ama olmadı. Sonradan izlersiniz. Fazla da vaktinizi almayacağım zaten. Bugün malum Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz'in basın toplantısı gündeme damgasını vurdu. Bizim de yayın yapmamızın ana nedeni o oldu. Çünkü oluşan tepkiler Twitter'da kendisini bir numaraya kadar yükseltip e, aslında kendisinin de çok öyle zannediyorum hoşuna giden bir e, durum konuşulmak veyahut da işte kameralar önünde olmak. Bunu yıllardır söylüyorum. E, çünkü zamanlama açısından neyi ne zaman yap, yapacağını bilmeyen bir başkan ve yönetimle karşı karşıyayız üç senedir. Yani maç olmuş bitmiş, cumartesi günü geçmiş, taraftar ayağa kalkmış, isyan etmiş. Aylardır böyle bir basın toplantısı işte Barkovizyon görüntüleriyle işte güçlü bir şekilde yapılması istenirken üç gün dört gün susup ardından bugün hani oraya VAR tiyatrosu diye yazılmış ama aslında maalesef başka bir tiyatroya döndü iş. E, Zamanında gösterilmeyen hiçbir tepki gerçek anlamda tesir etmiyor ve tepkinin de bir anlamı kalmıyor. Bunu yıllardır burada dile getirmeye çalışıyoruz. Ancak e, Sayın Mustafa Cengiz ve yönetimi maalesef bu konularda geldikleri günden beri aslında istikrarlı bir şekilde devam ediyorlar. Şöyle oluyor genelde. Önce bir ses çıkarmıyorlar. Ardından taraftar ayağa kalkıp tepki gösterince ha diyorlar artık bir tepki göstermemiz lazım. E ondan sonra bir alelacele bir basın toplantısı. Genelde Sayın Cengiz konuşuyor zaten, çıkıyor Galatasaray Televizyonu'na veya basın toplantısına. E, bundan önceki mesela oluşan tablo şöyleydi. İşte orada bir iki tane süslü cümle, hoşunuza gidecek cümle sarf ediyor. Sizler işte Twitter'da başkan füze yolladı, Ali Koç'a şöyle yaptı, böyle yaptı diye e, mutlu oluyorsunuz büyük bir çoğunluk. Ama e, dostlar alışverişte görsün basın toplantısından veyahut da tepkisinden öteye geçmiyor bunlar. E, maalesef danışıklı dövüşler devam etti iki yıl, üç yıl boyunca. E, Sayın Mustafa Cengiz ve yönetiminin e, bu danışıklı dövüşleri özellikle Futbol Federasyonu Başkanı'yla ve Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'la karşılıklı bir üçgen halinde danışıklı dövüşler. Onlar birbirleriyle kavga ediyormuş gibi yaptılar. Daha önce birçok yayında dile getirdim bunu, Fenerbahçe Başkanı'yla işte Nihat Özdemir arasındaki danışıklı dövüş.
Ardından Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz ile Nihat Özdemir arasındaki danışıklı dövüş ve federasyonla Galatasaray Başkanı e, arasındaki danışıklı dövüş. Böyle bu üçgen hem taraftarları birbirine e, kırdırdı, öyle söyleyelim, Twitter'da en azından, sosyal medyada. Allah'a çok şükür fiziksel anlamda değil, ancak sosyal medyada e, yıllardır e, bu şekilde devam etti. O ona bir laf söyleyince o başkan füze attı, o ona füze attı, şöyle oldu, böyle oldu. Hani sosyal medya diliyle konuşuyorum. Ancak e, baktığınızda perde arkasından birbirleriyle gayet iyi anlaşan, gündemi ve başarısızlıklarını böyle e, danışıklı dövüş şeklindeki kavgalarla örten, kendi camialarını uyutmaya devam eden e, ve başarısızlıklarının konuşulmasını e, bir şekilde engelleyen camialar, yönetimler, başkanlar, e, karşımızda böyle bir tablo var. Yani dikkatle bakmasını bilen gözler için e, bunu söyleyebilirim. Kimse bu artık bu işlere hani kanmıyor veyahut da işte amiyane tabirle yemiyor. Ama onlar bunu yapmaktan vazgeçmiyor ve kendi camialarını bir şekilde e, bunlarla oyalamaya devam ediyorlar. Benim dışarıdan gördüğüm budur. E, bu konuda da daha önce çok hani konuştuğum için aynı şeyleri yapıp tekrara düşmek istemiyorum. Bugünkü basın toplantısı özelinde de şunları söyleyebilirim. Ya ben Sayın Başkan'a artık eleştirmek istemediğimi, eleştirmeyeceğimi bir yıl önce duyurmuştum. Gerçekten bugün şöyle bir televizyonu açtım. on dakika, on beş dakika sonra zaten izlemekten vazgeçtim. Dikkatim dağıldı. Beni e, bir iki cümle duyduktan sonra orada işte Futbol Federasyonu Başkanı'nı, yöneticileri tanıdığını, e, onlarda bir suç bulmadığını, hani kötü niyetli olduklarını düşünmediğini söyledikten sonra ben de zaten e, gülümsedim ve koptum yani. Artık o izleyecek bir şey kalmamıştı benim için. E, ne yazık ki Sayın Mustafa Cengiz e, bunu zaten geldiği günden beri yapıyor. İlk şampiyonluk, e, şampiyonluğun ardından Futbol Federasyonu seçiminde aday çıkarmayarak, Nihat Özdemir'i ve federasyonunu destekleyerek, oy vererek, daha sonra gidip ibra ederek Galatasaray yönetimi zaten bu federasyonun başından beri destekçisiydi. Ancak sizler maalesef bu anlamda e, duygularınızla oynandı, öyle söyleyeyim. Kandırıldınız. Sanki Futbol Federasyonu ile büyük bir savaş veriyormuş da Mustafa Cengiz ve yönetimi e, veyahut da işte Galatasaray hiç memnun değilmiş gibi bir e, durum aksettirilse de aslında perde arkasında hiç de öyle durumlar öyle değildi. Bugün de aslında malumun ilanı oldu. Yani çok da şaşırmadım yine Sayın Cengiz'in sözlerine. M H K <laughs> istifaya davet ediyor veyahut da işte Serdar Tatlı hakkında yani iki ay önce ben de istemiştim, desteklemiştim diyen ki Twitter'da dolanıyor. Aynı Mustafa Cengiz'in bugün bu sözleri sarf etmesi gerçekten trajikomik. Bir Galatasaray başkanının e, düştüğü durum gerçekten üzücü. Bir Galatasaraylı olarak ben üzüldüm.
E, iki ay önce böyle söylüyorsunuz, iki ay sonra işte bırakmalı diyorsunuz. M H K işte ayrı bir kurum diyorsunuz, Futbol Federasyonu ne yapsına getiriyorsunuz. Yani e, saçmalığın daniskası. Buna artık ne diyeyim, kargalar bile güler ama maalesef buna hala inanan saf, gerçekten iyi niyetli taraftarlar da var. Sanki e, <laughs> olaylar böyleymiş gibi. Yani düşünün, bir kurumun başındakini istifaya davet edemiyorsunuz. Ne Nihat Özdemir'i ağzınıza alıyorsunuz, ne Servet Yardımcı'yı, ne Selim Soydan'ı ki yıllardır yaşananlar ortada. Hiçbir şey yapmıyorsunuz ama gidiyorsunuz şimdi gücünüz Serdar Tatlı'ya herhalde yetiyor veyahut da ona laf söyleyebiliyorsunuz. O da dostlar alışverişte görsün. Üç gün geçmiş. Hala Sivas maçının yaşanan olayları yeni konuşuyorsunuz. Üzerinden haftalar geçmiş. Yani neresinden bakarsanız bakın artık trajikomik durumlar. Ben Sayın Başkan'ın işte hastalığı nedeniyle sözlerimi hep seçerek konuştum son dönemlerde. Şu anda da gördüğüm Sayın Başkan'ın etrafındaki insanlar, diğer yöneticiler aylardır herhalde bu hastalık nedeniyle e, durumu idare ediyorlar diye iyi niyetli bir şekilde düşünüyorum. Yani o yüzden e, bunun başka bir izahı yok. Yani Galatasaray'a zarar verdiğini bile bile Sayın Başkan'ın hala onun bu şekilde basın toplantıları yapması, bu mevzuları işte bu şekilde e, konuşması ki bugün bardağa taşınan son damla herhalde sizlerin de en büyük tepki gösterdiği futbolcuların e, şeref ve haysiyetlerinden bahsetmesi oldu ki resmen bugün Mustafa Cengiz e, yaptığı bu açıklamayla bir anlamda kendisinin de Galatasaraylık başkanlık dönemine son vermiş oldu. Yani belki kağıt üzerinde şu anda başkan ama şu anda bütün ona destek veren Galatasaray başkanını e, ve başkanlık makam, makamını e, her şeyin üstünde tutan insanların da o gönüllerindeki son e, şeyi bitirdi. E, futbolcuların işte muhabirler haber yapıyor, bu işte şeref ve haysiyetlerini hatırlamaları gerekir cümlesinin ardından futbolcuların Florya'da toplantı yaptığı, ondan sonra işte antrenmana çıkmayalım dedikleri falan filan konuşuluyor. Bilmiyorum, ben e, muhabir arkadaşların geçtiği haberlere istinaden konuşuyorum. Zaten bu sözlerin infial yaratmamasına imkan yok. E, yerli futbolcular arasında özellikle yabancılar belki ilk başta anlamamışlardır kendilerini aksettirilene kadar ama şeref ve haysiyetten bahseden bir başkanı ben futbolcuların yirmi beş yıldır bu camianın içindeyim. İlk kez böyle bir talihsiz bir açıklamaya denk geliyorum. Geçen sene de buna benzer bir açıklama olmuştu. Bizler yine unuttuk ama ben hatırlıyorum. Hepimiz unuttuk. Hatırlıyorsunuz Ali Sami Yen'in anma töreninde Sayın Başkan bu kez de iki üç oyuncuyu bahsederek onların ne halt ettiğini e, anlatırım diye muhabirlere yine şikayet etmişti. Yani bir futbol takımının İyi oynarlar, kötü oynarlar, bu teknik bir konudur. Ancak ben ilk kez bir Galatasaray Başkanı'nın, o makamda oturan, o yüce makamda oturan bir Galatasaray Başkanı'nın futbolcuların şeref ve haysiyetleriyle ilgili bir cümle kullandığını duyuyorum. Bunlar çok ayıp şeyler. Bunlar bırakın Galatasaray Başkanı'nı, hiçbir e, hiç kimseye yakışmayacak sözler. Çünkü bu benim nezdimde bel altı vurmaktır. Haysiyet cellallığı yapmak, cellatlığı yapmak, e, bırakın Galatasaray Başkanı'na hiç kimseye yakışmaz. Ne bir yorumcuya, ne bir yöneticiye, ne bir başkasına. Bunu yapan Galatasaray Başkanı olunca da e, çok üzülüyorum. İnanın çok üzülüyorum. Yani şu an işte o başka şartlar olmasa, Sayın Başkan'ın hastalığı veyahut da işte Galatasaray Başkanlık makamının getirdiği o saygı, sevgi bende olmasa şu an çok çok daha ağır, çok çok daha farklı cümleler kullanabilirdim bir başkası olsa, başka bir durum olsa, ama bana yakışmaz. Ama Sayın Başkan bu cümleleri kendisine nasıl yakıştırdı onu gerçekten bilmiyorum. Bunu da Galatasaray Kulübü'nün üyelerinin düşüneceği ve karar vereceği bir konu. Ama ben buradan e, başkana değil ama o yönetime bir çağrı yapmak durumundayım. Çünkü bana yine yakışmaz bir Galatasaray başkanına istifa et demek. Ben bugüne kadar böyle bir şey yapmadım çünkü. Ama o başkanın ekibinde yer alan tüm yöneticilere buradan sesleniyorum. Gereğini yapın. Gereğini yapın çünkü Galatasaray'a artık zarar veriyor bu yönetim ve bu başkan maalesef. Ee, bu işin anahtarı sizin elinizde. Ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Ee, bu durum Galatasaray'da kabul edilebilir bir durum değil. Çünkü ben sondaki ifadeleri sonradan okudum. Yani YouTube'a da koymamışlar. İlk defa Sayın Başkan'ı sansürlemişler. Herhalde e, devirdikleri çamın farkındalar. Şu saate kadar YouTube'da da izleyemedim yayını. Çünkü yarısından sonrasını bıraktım ben artık sinirlenmemek için. E, izleyemedim ama sonradan Galatasaray e, tweet atmış resmi hesaptan. Bütün her şeyi okudum. Sonunda diyor ki işte başkan bırakamıyorum seçim, işte pandemi ortamı, e, işte kayyum gelir falan filan demiş. Yani bakın Bursaspor Mayıs'ın başında tehir edip seçimini yapacak, genel kurulunu yapacak. E, seçim mi, mali genel kurul mu bilmiyorum ama bir genel kurul yapacak. Galatasaray hala mali genel kurulunu yapmadı. Hala e, bir sıkıntı bu konuda var. Önce mali genel kurul yapılmalı bence. İşte yine bugün yasaklar başladı. Kısmi yasaklar işte dokuzdan yediye çekildi. O da ne fayda sağlayacaksa bilmiyorum.
E, ama Mayıs ayından sonra, yani Galatasaray'ın normalde yirmi dokuz Mayıs gibi gözüküyor seçimi. Hadi ertelensin Haziran ayı ki bu bunun ertelenmesi de arkadaşlar bir sezonun kaçması demek. Yani yasaklar kalktığı anda bu iş yapılabilir gibi gözüküyor. Ne yaparsınız? üç yüz kişilik salonda toplarsınız. Dışarıda Galatasaray Lisesi gayet güzel sandıkları açık havada beşer metre arayla, onar metre arayla lisenin bahçesinde çok rahatlıkla yapabilirsiniz. üç yüz kişi de salonda takip eder. Açık havada yaparsınız. Ama gidip de Galatasaray Başkanı ve yönetime biz beş bin kişilik bir e, genel kurul yapmak istiyoruz diye başvuruda bulunma şeklini o şekilde yaparlarsa bakın bu izin çıkmaz. Galatasaray'da seçim falan yapılmaz o zaman. Galatasaray bir yıl daha kaybeder. Çok açık söyleyeyim. Şimdi bugün Sayın Başkan diyor yani var odasında işte kulağımıza şöyle şöyler geliyor, mesajlar geliyor mudur? Bir kere bir Galatasaray Başkanı böyle konuşmaz. Varsa bir bilgisi net bir şekilde ifade eder. Böyle yani normal insanların kahve, kahvehane, kahvehane, kıraathanelerde e, yaptıkları dedikodu şeklinde bu işi yapmaz. E, çat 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 konuşur ve gereğinin yapılmasını ister delilleriyle birlikte. O zaman benim de şöyle bir yorum yapmam lazım. Sayın Başkan, sponsorluk anlaşması için görüştüğünüz büyük işte firmalara, şirketlere biz bir buçuk yıl daha buradayız merak etmeyin diyormuşsunuz diye bir dedikodu geliyor bana da. Yani önümüzde seçim ortamı varken biz de böyle mi konuşalım şimdi? Yani e, bir şey demiyorken demek işte bu ona geliyor. E, bir buçuk yıl daha biz buradayız diye e, telkinlerde bulunan yöneticiler veya idareciler varmış. Siz diyor musunuz bilmiyorum. Şimdi biz, bunlar e, Galatasaray camiasında da konuşuluyor. Yani bu seçimin yapılmayacağına da ciddi ciddi e, olasılık verenler ve iddia edenler de var. Ama bu Galatasaray'a çok çok e, önemli bir sezon daha kaybettirir. Seçimin Temmuz'a bile sarkması, işte planlamalar, sponsorluk anlaşmaları, transferler, karman çorman e, bir durumun içine sokar Galatasaray'ı. Şu durumda zaten size oyuncuların artık e, bir çuval inciri berbat ettiniz. Yani ufacık bir şampiyonluk kırıntısı varsa sekiz puan olmasına rağmen bugünkü açıklamalarınızda bunu da bitirdiniz. Sizin yapmanız gereken hemen bu gece özür dilemek ve gereğini yapmak ama ben onu yapmayacağınızı çok iyi biliyorum. Çünkü e, fazla tevazu bazen en büyük kibirin göstergesidir. Hani cümleler içinde bahsedilir ama aslında gerçekte öyle değildir amaç ve eylemler. Ben bunu hissedebiliyorum ama herkesin ne hissettiğini de kendine bırakıyorum. O yüzden ben bugüne kadar böyle bir Galatasaray Başkanı görmedim.
Oyuncuların bir Galatasaray televizyonuna çıkıp haysiyetlerinden, şereflerinden bahsedip de e, onlardan tepki alan bir Galatasaray başkanı ben görmedim bugüne kadar. Fatih Terim neden susuyor onu da anlamış değilim. Anlıyorum da anlamıyorum, öyle söyleyeyim. Yani e, oyunculara sahip çıkması gereken şu anda Fatih Terim. Çünkü diğer yöneticilerden ses yok. Ama çıkıp atacağı bir tweetle bile bu gece oyuncuların ve takımın e, yeni bir savaş başlatmasını sağlayabilir. O bazen böyle durumlarda, çünkü geçmişte Galatasaray'ı iyi takip edenler şunu da iyi bilir. Galatasaray'la yönetimlerin, oyuncularla yönetimlerin, yani Florya'nın yönetimle arasının açık olduğu dönemlerde Fatih Terim Galatasaray kendi içinde de böyle kendini gaza getirebilen bir camia, yani kendi içinde de hani düşman yaratıyor demeyeyim ama hani böyle cepheleşmeler bazen zafere götürebilir sizi. Galatasaray geçmişte bunu çok yapmıştır. Oyuncular hocasız kalmıştır, şampiyon olmuşlardır. Yönetimden para alamayıp yönetimle birbirlerine girmişlerdir, antrenmana çıkmamışlardır paralarını alamadıkları için, ama yönetime inat, daha da hırslanıp oynamışlardır, şampiyon olmuşlardır. Genelde de Fatih Terim bu dönemleri yaşamıştır ve oyuncularla birlik olmuştur. Şu saate kadar Fatih Terim'in sesinin çıkmaması da, Fatih Terim'den bir ses çıkmaması da bana e, açıkçası normal gelmiyor. Fatih Terim'in de yönetimin arasının göründüğü gibi iyi olmadığını biliyorum da yani e, şu an bakıyorsunuz Mustafa Cengiz'in mesela açıklamaları, ben Fatih Terim'i çok eleştirdim şu son iki maçta. Açıklamalarda işte oyuncuların haysiyetinden, şerefinden bahsediyor Mustafa Cengiz. Mesela teknik heyetten Fatih Terim'den hiçbir şekilde bahsedemiyor. Öyle bir, hani bana soracak olursanız öyle bir cesareti de yok. Oyuncular üzerinden yürüyor. Ya bunu Fatih Terim de tabii e, nasıl anlıyor veyahut da şu anda susarak ne yapmaya çalışıyor onu da anlamış değilim ama e, şu saatten sonra Galatasaray'ın ya işte kendi içinde böyle bir e, motivasyon sağlayıp hedefe koşması lazım veyahut da e, Göztepe maçıyla çok daha büyük sıkıntılar bizi bekliyor. Çok açık söyleyeyim size. Yani maalesef e, durum bu. Şu anda ne yapılabilir? Yönetim acil bir toplantı yapıp başkanı e, gereğini yapmaya zorlayabilir. E, çok açık bu ve seçime götürebilir yönetim. E, doğru düzgün bir şekilde bu süreci yönetebilir. Çünkü şu anda anladığım kadarıyla Galatasaray'da sağlıklı kararlar alınmıyor. Yani başkan kendi kafasına göre şu anda e, hareket ediyor ve onu işte bir şekilde e, tolere eden, durumu itibariyle idare etmeye çalışan bir yönetim var ama bu durum Galatasaray'a zarar veriyor. Tıpkı daha önce Galatasaray'a nelerin zarar verdiğini anlattığım gibi durum pek iç, iç açıcı değil. Yani kelimeleri de böyle tartarak konuşuyorum çünkü gerçekten çok üzülüyorum. Galatasaray bunları hak etmiyor. E, maalesef vaziyet bu. E, Çözüm de seçim. Yani başka bir şey değil ama biraz önce anlattığım etkenlerden dolayı da seçimin de yapılamama ihtimali, yani bu pandemi bahane edilerek ve bu yeni sezon hazırlıklarının o dönem kaçırılması sağlanarak oldu bittiye getirilmeye de çalışılabilir. Seçim tarihi ilan edilse bile bu dediğim senaryo uygulanabilir. Bunu daha önce anlattım. Çünkü seçim iznini nasıl istediğiniz önemlidir. Yani gidip de gelmeyecek kadar üye sayısını orada belirtip işte beş bin kişiyle biz seçim yapacağız derseniz size izin vermezler. Ama üç yüz kişi salonda olmak kaydıyla açık havada sandıklar kurarak ayrıntılı bir şekilde anlatıp izin isterseniz size valiliğin veya İçişleri Bakanlığı'nın herkese izin verirken size izin vermemesine imkan yoktur. Ben Galatasaray Genel Kurulu üyelerini bu konuda sadece uyarmak istiyorum. Bunun takipçisi olmaları gerekiyor bu seçimin yapılabilmesi için. Ama tekrar ediyorum, önce eğer yapabiliyorlarsa Mali Genel Kurulu Galatasaray'ın geleceği ve selameti açısından mutlaka yaptırmaları lazım. Ardından seçim yine yapılabilir. Ama önce Mali Genel Kurul. Bunu belki şu anda izleyen taraftarlar olayın ciddiyetini anlamayabilirler ama Bankalar Birliği Anlaşması e, ve son durumla ilgili sağlıklı bilgi akışının ve alışverişinin yapılabilmesi için, yani bu bunların bir e, sorulabilmesi için, bu dönemin hesabının sorulabilmesi için Mali Genel Kurul yapılması şart diye tekrar altını ısrarla çizmek istiyorum. Seçim konusundaki de endişelerim bu. Galatasaray Başkan adayları ortaya çıktı. Şu anda dört aday var. E, hayırlı uğurlu olsun diyelim ama onların da bu konuda bence e, kamuoyu yaratması gerekiyor. Bu konuda bir eksiklik gördüğümü söylemeliyim. Ve tekrar ilk baştaki çağrımı yapayım. Galatasaray Yönetim Kurulu üyelerinin bu gece kafalarını yastığa koyarken e, Galatasaraylı olduklarını hatırlamaları ve birazcık düşünmeleri gerekiyor. E, çünkü iş kontrolden çıktı maalesef. Ben yayına gösterdiğiniz ilgi için hepinize teşekkür ediyorum. Fazla da maçınızı bölmeyeyim. Paris Saint-Germain Bayern Münih maçını izleyenler var biliyorum. Hepinize tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum. Yeni bir yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.